Herkese selam dostlarım. Yeni bir Aptosh videosuyla daha sizlerleyim. Evet, bana coin'in ismi Aptos, Aptos diyorsunuz. Ben biliyorum arkadaşlar Aptos olduğunu. Aptosh demek benim hoşuma gittiği için Aptosh diyorum. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki niye bu Aptosh'a takılı kaldın? Niye sürekli Aptosh videosu çekiyorsun? Yani beni acayip şekilde meraklandıran bir coin oldu bu. Neden derseniz arkadaşlar bakın. Kripto para piyasasındaki dönen hacim 58 milyar dolar. Şu anda Aptoş'ta dönen para %42'lik bir hacim düşmesi olmasına rağmen 1 milyar dolara yaklaşmış. Yani şöyle bir şey de göstereyim size. Normalde trendlerde 2 aydır zirvede olan Lunch şöyle bakın 150 milyon dolar hacim yaratmışken arkadaşlar Aptoş'ta 1 milyar dolara yakın bir hacim olmuş durumda. İnanılmaz bir hacim. Yani bunu kim alıyor, kim satıyor ben hala anlayabilmiş değilim. Bugün bir adım daha gitti. 43. sıraya yerleşti. Şimdi gece 3 kapanışından sonra ne olacak? Çok merak ediyorum açıkçası. Şöyle bir yenileyim, kripto para piyasası ne olmuş? Kripto para piyasasına para girmemiş, hala devam ediyor. Şimdi dostlar değişik bir olay var Aptoş'ta. Kim alıyor, kim satıyor gerçekten anlayabilmiş değilim. Şunu da anlamaya çalışıyorum. Evet, coin'in sürdürülebilirliği güzel, sürdürülebilir bir coin olduğu apaçık. Yani bunu listelerlerken sadece %13'ünü yatırımcıların alıp satabileceği bir coin haline getirmişler. Bu da güzel ama işlem yaparken lütfen dikkatli olalım dostlarım. Şu anda Aptoş'u Binance'ten alabilirsiniz. Bu videonun açıklama kısmında Binance referans linkim olacak. Komisyon indirimli sizler de Aptoş sahibi olabilirsiniz. Arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi, sinyal veya yönlendirme niteliğinde bu videoyu çekmiyorum. Sizleri bilgilendirme amaçlı çekiyorum. Yine söyleyeyim. Şimdi Binance'in bir kampanyası da var biliyorsunuz. Arkadaşlar benim referansımla kaydınızı oluşturduğunuzda bir kere al-sat işlemi gerçekleştirirseniz toplamda 100 dolarlık bir geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Hemen açıklayıcı şekilde söyleyeyim. Kısa tutacağım. Bu bir reklam değil. Sadece ihtiyacı olan kardeşlerimin alması için söylüyorum. Benim referansımla kaydınızı oluşturur, kimliğinizi doğrularsanız hesabınıza 20 dolar, hesabınıza 10 dolar kripto ya da 10 dolarlık cash yatırırsanız 30 dolar da arkadaşlar yatırdığınız 10 dolarlık kripto ya da nakitte al-sat işlemi gerçekleştirirseniz 50 dolar daha işlem tarafınıza sağlanacak. Yani toplamda 50, 80 ve 100. 100 dolarlık bir geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. İhtiyacı olan kardeşlerim bu 100 doları alabilir, güle güle harcayın. Şu anda arkadaşlar 600'e yakın kişi almış 100 dolarını. İhtiyacı olan kardeşlerimize ulaştık. Kendileri de bunu güle güle kullansınlar.
100 dolarını almak isteyen kardeşlerim için bu videonun açıklama kısmında Binance referans linkim olacak. Referansımla kaydınızı oluşturur. 100 dolarını almak isteyen kardeşlerim alabilir. Şunu da son olarak söyleyeyim. Gördüğünüz gibi sıfır komisyon, komisyonsuz Bitcoin alın satın diyor. 13 işlem içinde arkadaşlar sıfır komisyon, sizden haraç kesilen komisyonlardan da kurtuluyorsunuz. Bilginiz olsun, dünyanın bir numarasına geçiş yapmış oluyorsunuz. Şimdi Aptos'ta arkadaşlar Bitcoin'e göre yatay, sıkıntı yok ama Ethereum'a göre %1.89'luk bir düşüş var. Sizlere şunu söylemiştim. Aptos listelendiği günden beri arkadaşlar gün bazında sürekli artışa devam ediyordu. Sadece bugün bir geri çekilme yaşandı. Yaklaşık 6. günü galiba. 6. gününde bir geri çekilme yaşandı ama tabii ki bu geri çekilme de çok büyük, çok yüksek değil. Şimdi işin ilginci şu dostlar. Hiçbir şekilde coin'i düşüremiyorlar. Yani düşmüyor arkadaşlar. Sürekli bir alımı var. Niye? Hala inanın anlayabilmiş değilim. Bakın şurada şöyle saatlik yapayım size göstereyim net olarak. Bakın bir dakika. Şöyle saatlik olarak göstereyim. Arkadaşlar coin'i hiçbir şekilde düşüremiyorlar. Şöyle değişik bir grafiği var. Yükseldiği sürece düşüş yaşanmamış, yükselmiş, almışlar, satmışlar, almışlar, satmışlar. Coin'i bir şekilde ayakta tutuyorlar yani. Yine söylüyorum, yatırım yaparken arkadaşlar lütfen paranızın tamamıyla değil, kademeli olarak al sat işlemlerinizi gerçekleştirin. Paranızın tamamıyla işlem açmayın. Riskli işlemlere girmeyin. Maliyet düşürmek için her zaman arkada para bırakmanız gerekiyor. Şimdi Aptos'la alakalı sizlere birkaç önemli bilgi vereceğim dostlarım. Videolarımda da anlattım bunu ama yeniden tanımak isteyen kardeşlerim için söyleyeyim. Dostlar, Aptos şöyle 1 milyar adet piyasaya sürülmüş. Şimdi 1 milyar adet sürülmüş ama bunun hepsini alıp satamıyoruz biz. Neden? Aptos sahipleri şunu söylemiş. Demiş ki bu coin'in %51.2'si topluluğun elinde olacak. Yani sahiplerinin elinde. Çünkü kolaylıkla manipülasyon yapılamasın diye bu hisse senetleri BIST 100'de de böyle arkadaşlar. Borsa sahipleri, kağıt sahipleri yani Türk Hava Yolları, Garanti, Vakıfbank bunlar genellikle ellerinde %51'lik tutarlar ki hani herhangi bir manipülasyon yapılamasın, herhangi bir yönlendirme yapılamasın, üstünde oyun oynanamasın. O yüzden %51'ini elinde tutuyor. Şimdi burada başlangıç olarak inanılmaz güzel bir şey yapmışlar. Devamında diyor ki bunun %19'unda arkadaşlar katkı sunanlar, geliştiriciler, çalışanlar, işte buna blockchain teknolojisine yardımcı olanlar falan filan, işte 350'den fazla kişi de %19'u var. Yani geliştiricilerinden, sahiplerinde. %16'sı da arkadaşlar Aptos Foundation diye bir dernek kurmuşlar. Dernekte arkadaşlar %16.50'si. İşin en ilginç tarafı da 1 milyarlık arzı var ama sadece 130 milyonlu yatırımcılar alıp satabiliyor. Yani 130 milyon piyasada dolaşan Aptos var arkadaşlar. Çok değişik. Yani token'ın 1 milyar adet basılması ve %13'ü sadece kullanıcılara açılması bence bir risk. Ayrıca diğer taraftan da arkadaşlar coin'in değerli hale gelmesi için bir taktik yapmışlar kendilerince. Mantıklı.
Ayrıca Web3 teknolojisine uyumlu. Web3 teknolojisi ne arkadaşlar? Mesela hani siz nasıl internet sitelerine girerken www.facebook.com diye giriyorsunuz ya. Adamlar Web3 teknolojisine geçmişler. Yani uygulama üzerinden herhangi bir geliştirme olursa teknoloji üzerinden direkt entegre edilebilsin diye. En önemli özelliklerinden biri de dostlar şu benim dikkatimi çekti. Diyor ki herhangi bir metaverse, herhangi bir farklı bir mecra olursa hemen oraya entegre edilebilir durumdaymış. Yani Metaverse teknolojisini destekliyor. En hızlı ağ işlemi iddiası var. Yani diyor ki en hızlı ağ bizimki diyor. Ne kadar doğru bilmiyorum. Test etmedim. Güvenilirlik ve şeffaflığa çok önem vermişler arkadaşlar Aptos Coin'de. Dünya çapında 350 geliştirici Aptos üzerinde çalışmış çok büyük ve sistemli bir grubu var dostlar. Yani benim açıkçası dikkatimi çeken bir coin. Dediğim gibi bir haftadır Aptos videolarını atıyorum sizlere. Elimden geldiğince bilgilendirmeye çalışıyorum. Gelin görelim ki ama şöyle bir garip de durum var. Bunu kim alıyor satıyor onu da anlayabilmiş değilim. Twitter'da hashtag'i yok. Yani çevreme sorduğumda alan satan yok. Bilmiyorum yani şu an 1 milyar dolara yakın hacim nasıl gerçekleşti son 24 saatte? Bu da beni çok meraklandırıyor açıkçası. O yüzden videonun başında da söyledim. Alsat yaparken dostlarım dikkatli olalım. Paramızın tamamıyla işlem açmayalım. Riskli işlemlere girmeyelim kardeşlerim. Dostlar son olarak kapatırken şunu söyleyeyim. Eğer 100 dolar almak isteyen kardeşlerim için tekrar hatırlatayım. Videonun açıklama kısmında referans linkim olacak. Buraya kadar geldiyseniz dostlarım lütfen videoyu bir beğeni atıp kanala abone olmadan çıkmayalım. Şurada hemen bir saniyelik aboneliğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşürüz dostlarım.